Selam arkadaşlar, nasılsınız? Ben de çok şükür iyiyim. Ben bugün ilçeye gidiyorum. Vakit varken, arabayı beklerken yine bir video çekmek istedim. Dükkanda bıçaklar varken onları hemen çekeyim dedim sizlere. Bıçaklarımızın hepsi gene makas çeliğinden. Şöyle. Kabze keçi boynuzu. İşlemimiz nakkaş işlemi. Siz buna benden isteyen müşterilerim baklava deseni diyor artık. Benim de hoşuma gitti öyle demeniz. Şöyle. Bu da oyuk. Kabze yine keçi boynuzu. Şöyle sarı. Şöyle daha yakından göstereyim size. Bakın, açarken bıçağı şöyle baş parmağımızı iterek açıyoruz ki kesmeyelim diye. Kabzdaki desene bakın. Şöyle desene çok harika. Bıçağın girmesi için şurada kılıfta yer var arkadaşlar. Şöyle o kendiliğinden giriyor. Biraz daha büyüğümüz. Kabzeyi görüyor musunuz? Çok güzel. Baklava desen harika. Kılıflarımız kızıl ağaçtan. Her ağaçtan olmuyor. Kızıl ağaç biraz daha kaba olduğu için içini oyma işlemi daha rahat yapılıyor. O yüzden kızıl ağaç kullanıyoruz. Şu görmüş olduğunuzda biz buna bilezik diyoruz. Bilezikler de kiraz kabuğundan. Vakit bulunca bunu nasıl taktığımızı göstereceğim. Bir tane de ben denemek istiyorum. Birkaç tane denedim de tekrar yine denemek istiyorum nasıl takıldığını. Çok güzel.
Bayağı bir büyük olmuş bu. Bunun boyu 32 santim falan ölçmüştüm. Sırtındaki kalınlığa bakın. Bu arada kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.